Soy isim? Polat. İkiz kardeş misiniz? Ama Polatlar kardeş. Senin adın? Evet, Haliliye Belediyesi olarak gençlerimizin, çocuklarımızın her zaman yanındayız. Bu bağlamda sportif faaliyetlerle ilgili birçok branşta çok şükür elhamdülillah Haliliye ilçemizden müsabakalarda birincilikle dönen sporcularımız, gençlerimiz yetişmeye başladı. Şu anda da judo ile ilgili kurslarımızda bize kayıtlı, lisanslı öğrencilerimizden Afyonkarahisar'da yapılan müsabakalar sonrası minikler müsabakasında şu an yedi tane gencimiz, yedi tane çocuğumuz madalya alarak yanımıza geldiler. Bizi mutlu ettiler. Haliliye'nin ismi artık Türkiye'de yankılanmaya başladı. Bu manada hem buradaki çocuklarımıza bizler de birer hediye takdim edelim dedik. Kendilerini ödüllendirelim dedik. Bisikletle yine sporcuya sportif alet hediye ederekten kendilerini burada misafir ettik. Gerek judo olsun ve gerekse birçok branşta inşallah Haliliye Belediyesi olarak Türkiye'de ve özellikle de dünyada inşallah madalyalarla birlikte dönen sporcu kardeşlerimizi yetiştirmeye devam edeceğiz. Judo Federasyonu Genel Başkanımıza da teşekkür mahiyetindeki göndermiş olduğu plaketinden dolayı teşekkür ediyor. Tüm spor camiasına hayırlı ve uğurlu olsun diyor, saygılar sunuyorum.
Türkiye Judo Federasyonumuzun e, yapmış olduğu Minikler Türkiye Judo Şampiyonası'nda e, Şanlıurfa'dan Haliliye Belediye'mizin bünyesinde yetişen çocuklarımız e, yedi tane madalya ile Şanlıurfa'ya döndüler. E, çocuklarımızdan bir tanesi Türkiye ikincisi, altı tanesi de Türkiye üçüncüsü oldular. E, bu anlamda Haliliye Belediye'mize, Haliliye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Canpolat'a e, judo sporuna ve sporcusuna vermiş olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Türkiye Şampiyonası'nda ikinci oldum. Bosna Hersek'te düzenlenen Balkan Şampiyonası'na katılacağım. Bayrağımı en yükseklere ta- taşıyacağım.
Afyonkarahisar'da düzenlenen Minikler Toto Türkiye Şampiyonası'nda üçüncü oldum. Bize bu imkanı sağlayan Mehmet Canpolat'a teşekkür ederim.
Ee, Türkiye'de otuz dört kiloda üçüncü oldum. Aynı zamanda bölge şampiyonuyum. Bizden desteklerini esirgemeyen Mehmet Canpolat'a çok teşekkür ederiz.
Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye üçüncüsü oldum. Bizden bu desteklere esirgemeyen Mehmet Canpolat'a teşekkür ederiz.